Instagram'ın kabul ettiği anlaşmanın şartları. Türkiye Cumhuriyeti yasaları kapsamında, katalog suçlar arasında yer alan içeriklerin ve paylaşımların derhal kaldırılması sağlanacak. Türkiye'nin hukuk sistemine uygunluk sağlanacak ve yasa ihlali söz konusu olduğunda hızlı ve etkili müdahale gerçekleşecek. Hesaplar herhangi bir uyarı yapılmadan kapatılmayacak. Türk kullanıcıların hesapları ve hakları güvence altına alınacak. Uyarı yapılmadan kapatılan hesaplar tekrar erişime açılacak. P K K, P Y D ve FETÖ gibi terör örgütü propagandaları Instagram'da yapılamayacak. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı olan gönderiler Instagram'da kaldırılacak. Herhangi yasal bir problem yaşandığı takdirde, Instagram, yetkililer ile en hızlı şekilde iletişime geçecek. Bu düzenlemeler çerçevesinde Türkiye'deki dijital ortamın güvenliğinin artırılması, yasal uyum, kullanıcı haklarının korunması ve adil bir denetim mekanizmasının geliştirilmesinde önemli kazanımlar elde edildi.